Yo, yeah. Sahneler kaydettim satırlarım için, mürekkebim dünyayla sohbetlerim için. Yazdıklarım varlığıma tanık benim gibi, bütün tümcelerim cümlenizi devirmek için. Hala hatırlıyorum ilk duyduğum rapi, yıllar geçer ama hala ilk günkü gibi. Düşlerinin ritime dönüştüğü zemin dedim, kendinden emin kendini bildiğinden beri. Ver seksenleri sonra masmavi doksanlar. Değişti gerçekler, çelişti masallar. Yıkılan bloklar ve asılan suratlar. Biraz daha uzaklaş çünkü telaşa mahal var. Vakit nakitse yer yok telafiye. Yapmak ömür alır ama yıkmak bir saniye. Tanığım tarihe, değişir hepsi aniden. Hedeften sapanlar için sapanımda kafiye. Nereye gitsen aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas.
Nere katsan da aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas.
Felaket kıyametin alameti ise kutuplar erir Adem'in hararetiyle. Yaşamak bünyenin tek maharetiyken, hangi rengin peşindesin gökyüzü griyken? Renkleri tuvale boyamak için müzik, atomu parçalıyor fizik, sen izliyorsun bizi. Sıraya dizil var senin de parmak izin, neden kendimizden bir başkası ırgalamaz bizi? Çekip gider zaman yine günceller her şeyi. Kim ya da neresi yer kürenin merkezi? Geride kalacak kareler için yaşamak bu savaşa gir ve de tanı yavaştan herkesi. Nere baksan uzaklaşıp katsan, zaman peşindedir zaman yine aynı düşman. Her şey bir oyun gibi boyun eğip susma, anlamaktır velhasıl hala teyakkuzda. Nere gitsen aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas.
Nere katsan da aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas.
Nere gitsen aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas.
Nere katsan da aynı kumpas, her şey bir anlık.
Taş kağıt makas.
Bildiklerin yalan, bilmediklerin esas. Her şey bir oyun gibi.
Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.